Sevgili bekarlar, evlenmek için gerçek aşkı bekliyorsanız uzun bir süre daha beklemeniz gerekecek. Çünkü aşk evliliği diye bir kavramın olmadığı açıklandı. Araştırmaya göre tüm evliliklerin sonu mantığa dayanıyormuş. Peki sokak bu aşk olayına ne diyor? Kulak verelim.
Aşk hemen biter yani. Kaprislidir.
Aşk evliliği vazgeçilmez.
Bir iki kelimeyle anlatsam aşk boş iştir.
Kızlara erkek, erkeklere kız beğendiremiyoruz.
Ben mantığa bakarım, kızlar aşka bakar.
Mantıktır bence. Neden? Aşk bir saçmalıktır. Aşkı bulan adam da yalan söylüyordur.
Kimi aşk evliliği yapmak istiyorum dedi.
Gönül işidir. Gönlün eğer düşmüşse kim ne derse desin.
Aşk olmadan hayat olmuyor işte.
Sevmek acı bir arzu derler. Sevilmiyor sevenler.
Acı bir arzu derler.
Kimi de yok efendim ben mantığa inanıyorum dedi.
Aşkta herkes perişan. Mantıkta rahat.
Aşk bir hevestir, gelir geçer. Yani bir çorba gibidir. Ağzından tadı olursa güzelce içersin.
Doğru insanı bulmak çok zor. Hatta doğru insan diye bir şey yok. Ben aşka inanmıyorum şahsen.
Şarkılardan dolayı mı mantığı seçiyorsunuz?
Evet.
Aşk mı, mantık mı sorusu cevaplandı. Yapılan araştırmada hepimizin mantık evliliği yaptığı ortaya çıktı.
Ya bilmiyorum ne söyleyeyim aşk üzerine ya. Ben şimdi...
Ben inanmıyorum. Ben aşka inanıyorum. <laughs> Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan evlilik yaşının yükselmesinden dert yandı. Peki gençler aşk evliliği mi yoksa mantık evliliği mi istiyor?
Bu konuda gerçekten işi çok uzatmayalım.
10 senesi var gibi ya.
Yaş kaç?
20.
30.
Aşk evliliği.
Efendim öyle bir şey yok.
Var.
Yok efendim.
Var. Hayır, aşkla yaptım.
Ben mantığın daha önemli olduğunu düşünüyorum. Fakat şu anda aşkla dolu bir ilişki içerisinde olduğum için ikisinin de beraberinde gittiğini düşünüyorum.
Aşk yok. Nasıl yok aşk?